Evet, burası Arkeoloji ve Ülkeler Tarihi Müzesi. Karşınızda görmüş olduğunuz bina. Ve burası Mannheim. Ve şimdi bir müze daha karşımızda görüyoruz. Burası da tarihi bir müze. Daha çok eski kültürlerden kalan bir müze. Eski kültürlerin, mirasların andıran bir müze. Burada da karşımızda bir okulu görüyorsunuz. Bu okul şu anda restorasyon durumda. Taşlar yenileniyor. Tarihi koruma altında olunduğu için taşlar, yıpranmış taşları aynı tarihi yapıldığı tarihe benzer şekilde tekrar yapıyorlar. Buranın altında araba garajları var. Müzenin altında garaj, oto garajı yapmışlar. Burada bir heykel görüyorsunuz. Burası böyle direkt baktığımızda çarşıya giden bir yol. Binaların birçoğu savaşta bombalandı. Yenileri yapıldı. Bazıları da 1920 senelerinden, 1910 senelerinden kalan binalar var burada. Bu kadar. Burası büyük bir alan. Bu alanın altı da yine garaj olarak kullanılıyor. Burada görüyorsunuz yayaların girişleri, çıkışları buradan oluyor, şuralardan.
Burada güvercinleri görüyorsunuz. Yiyecek bir şeyler arıyorlar. Fakat burada öyle kolay kolay insanlar ekmek, çekirdek falan herhangi bir şeyler yerlere atmıyorlar. Sadece sigara, izmaritten başka bir şey yok buralarda. Burada tekrar yine güvercinleri görüyorsunuz. Zavallılar yiyecek arıyorlar. Evet, burada bu inşaat restorasyonda kullanılan asansör stilinde bir malzemeleri yukarı çıkarıyor, indiriyor, görüyorsunuz. Böyle yukarıya doğru yapılmış. Ta yukarıya çıkarıyor burada. Şu anda yukarıya kaldırmışlar. Yani kimse bir şeyler çalmasın diye. Bu da motoru işte buradan. Motor davası buradan elektrikle çalışıyor galiba. Evet. Ve bu elektrikle çalışıyor. Bunlar da iskeleler. Burada gördüğünüz gibi bu okulun eski taşlar çıkarılıyor. Yerine yeni taşlar yapılıyor. Aynı şekilde yontarak o şekilde getiriliyor. Taşları burada görüyorsunuz.
Evet, burası bizim kaldığımız bölge. Bu okulun işte duvarları böyle görüyorsunuz. Pencereler. Çok eski bir okul. Buralar, burada müzenin arka bahçesi var. Bu müze lokantası ve restoranı C5 olarak geçiyor burası.